Türkmen boylarında oynanan halk oyunları ve çekilen halaylar her konuda olduğu gibi küçük farklılıklara sahip olsa da dilde, dokumalarda, işlemelerde, mimaride temel unsurlar hep aynıdır. Taşındıkları adres gibi.
Halayların yayılış alanları çok geniş olduğu için bazı güzel ve ortak oyunları bütün bir Anadolu sahiplenmiştir. Düşünün, Anadolu'da çoğu yerlerde ağırlama dediğimiz oyunları farklı batıya doğru gittiğimiz birçok yerde de görmemiz mümkündür. Kimi yerlerde üç ayak, kimi yerlerde ağırlama, kimi yerlerde zozan, kimi yerlerde rişvan diye adlandırılan oyunlarımız aslında baktığınız zaman karakter olarak aynı yapıyı oluşturmaktadır. Her ne kadar isim olarak farklı olsalar bile içerik olarak aynı yapıyı görmemiz mümkündür.
Tarih boyu göç için atılan adımlar, müziğin ritmine uygun şekilde yine hep birlikte atılır düğün törenlerinde. Malatya'nın Arapkir'inde, Adıyaman'ın Pınarbaşı'nda, Kırşehir'in Çiçek Dağı'nda, Ankara'nın Haymana'sında, Bala'sında, ayak bastıkları her yerde aynı ayakla karşılanır düğün alayları.
Taşıma kültürümüz var bizim. Taşıma kültürde insanlar gittikleri yere kendi kültürlerini de götürürler. Bu da insanın doğasında var olan bir şeydir ki doğal bir şeydir. Giderken de oyunlarımız, müziklerimiz bizle beraber geliyor ve gittiğimiz yere götürürüz. Yani şunu demek istiyoruz. Aslında Van'da, Adıyaman'da gördüğümüz bir oyunu Amasya'da, ne bileyim Zonguldak'ta görmemiz mümkün olabilir. Çünkü insanlar zamanında oraya göçtüklerinde kültürlerini de göçürmüşlerdir ve kültürlerini artık geldikleri coğrafyadan gittikleri coğrafyaya taşıyarak orada icra etmeye başlamışlardır.